İlk yapılışından beri burası çökmüş. Buradan kamyonlar geçemiyor. Her an tehlike. Yani burada bu yolu bilmeyen bir acemi şoför burada düşürebilir arabayı. Kamyonlar çıkacak. Tabii ki bu engel. Yani bu yolu bilen gelmiyor sadece. Bir sürü yabancı insanlar geliyor. Burada arabayı düşürebilir. Her an, her dakika tehlike olur. Çay zamanı. Sezon başlıyor. Bunun acilen yapılması gerek.